Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Hayvan Özgürlüğü Kolektifinden Cengiz. Bugün sizlerle beraber veganlıkla ilgili 30 soruya cevap verdiğimiz video dizimizde sıradaki soruya cevap vereceğim. Soru şöyle: ben vegan olmak istiyorum ama bunu çevremdeki insanlara ve aileme nasıl açıklayabilirim? Öncelikle vegan olmanız, hayvanlara karşı adil davranmanız ve onların özgürlüklerine el koymayı bırakmanız anlamına gelir. Bu cümlenin içerisindeki adil olmak, hayvanların özgürlüklerine el koymayı bırakmak kelimeleri bile aslında veganlığı anlatırken işimizin ne kadar kolay olduğunu gösterir. Veganlığı mesela adalet ve özgürlük kelimeleriyle anlatmaya başlayabilirsiniz. Ya da çevrenizdeki insanların ön yargılarını tespit edip veganlara, veganlığa karşı ön yargılarını tespit edip bu ön yargılara hitap eden argümanlarla veganlık anlatımına devam edebilirsiniz. Bu ön yargılar ne olabilir? Mesela veganlığın sağlıksız olması, veganlığın bir tarikat olup ve sizin o tarikat tarafından kandırılmış olmanız ya da sizin çok uç, aşırı duygusal yaklaşıyor olmanız olabilir. Abartıyorum, veganlığın aslında İsrail'in veya Amerika'nın bir oyunu olduğu ön yargısı. Bu ön yargılar tabii ki çoğaltılabilir ama bunların tamamıyla mücadele edebilmemiz için önce kendimizi donatıp, çok okuyup, çok araştırıp, veganlık anlatırken takıldığımız yerleri diğer vegan arkadaşlarımızla tartışıp fikir alışverişinde bulunmamız çok kritik. Aksi takdirde daha önce karşılaşmadığımız bir soru veya cevabını tam anlamıyla veremediğimiz bir soru karşısında kendimizi yetersiz hissedip karşımızdaki insanın kafasında da soru işaretleri bırakabiliriz. Bu önyargıların tamamını çürütecek veriler mevcut. Sağlık kuruluşlarının bitkisel beslenme ile ilgili verilerini sunabilirsiniz ya da teorik anlatımlar dışında bitkisel beslenen sporcuları, diyetisyenleri, doktorları onlar için örnek gösterebilirsiniz. Veganlığın tuhaf bir insan davranışı olmadığını, ne kadar olağan olduğunu, hatta acilen gerekli olduğunu uygun zamanlarda ve istikrarlı anlatımlarla etkili bir şekilde onlara anlatabilirsiniz. Agresifleşmeden, durumun ciddiyetinden de ödün vermeyen davranışlarla veganlığı çevrenizce ciddiye alınan ve uzak durulmayan bir hale getirmeniz mümkün. Bilinçle uygulanan bir vegan yaşam, hayvanlara, doğaya, zihninize, bedeninize, sevdiklerinize ve kendinize yapabileceğiniz en iyi şeydir. Vegan olun, yaşamdan yana olun. Sizler de veganlık anlatımı yaparken ailenize ve çevrenizdekilere nasıl aktarabilirim ile ilgili sorunlar yaşıyorsanız bizle iletişime geçip beraber bu durumların üstesinden gelebiliriz. Sağlıklı kalın. Teşekkür ederim.